Herkese tekrardan merhabalar, ben REİZZ. Bugün sizlerle Clash of Clans serimizin ikinci bölümünden merhabalar. Evet, köyümüzü bayağı bir geliştirdik. Yani ilk bölüme göre. Gördüğünüz üzere belediye binasını 4. seviyeye yükselttim. Buradaki duvarlarımız 3. seviye. Bunları da 4'e yükseltmemiz gerekiyor. Belediye binasını yeni yükseltmiş bulunmaktayım çünkü. Evet, video önce bu duvar serisini işlemekle başlayalım. Şimdi iki inşaatçımız da boşta. Ben savaş yapıp para kazanırken onlar boş boş yatmamalı. Şuradan neler ekleyebilirim bakıyorum. Hava savunmasını daha sonra inşa edeceğim. En son video sonunda. Şu anlık yay tuzaklarını da alalım. Evet, şimdi bize <clears throat> ne lazım? Bize ne lazım? Bakıyorum, inceliyorum. Bize altın lazım. Gidip savaşalım. Gelen ganimetler çok düşük oluyor. Şöyle 100 bin, 150 binlik bir altınlı bir köy çıkarsa okçularla çökeriz. Bu da bizim için iyi olur. 20 bin altın olmaz. Buranın iksiri fazla da iksire ihtiyacımız yok şu an. Yani güzel. Hiç yoktan iyidir deyip şöyle okçularımızı yayıyoruz rastgele. O zamanına gerek yok. Altınları bir güzel topluyorlar. %50'yi geçemeyeceğiz gibi. Mantıklı sağlık geçerdik de. Gerek yok. Amacımız ganimet. Savaşı bitirelim. İksir depomuz doldu derken burada bir tane gariban bir duvar bir levelde kalmış. Burada da iki levelde. Ne verdin bize? 5 taş. Çok iyisin. Şimdi okçu kulemizi bir yükseltmeye verelim. Zaten 2 dakikalık bir işlem.
Toplayıcıyı da yükseltelim. Ardından yeni bir düzen yapalım. Onlar yüksele dururken. Köyün merkezi olduğunu gösteren bir işaret koymuşlar. O zaman köy merkezine belediye binamızı koyuyoruz. Bunun yanına alanımız, bir adet okçu kulemiz, klan kalemiz, bir adet daha okçu kulesini koyuyoruz. Topumuz. Şu ana kadar başka koymam gereken pek bir şey yok. O yüzden bir duvarla etrafını sarmayı deneyelim. Şöyle mesela. 29 tane daha duvarımız var. Buraya arkadaşlar hava savunmasını koyacağım. O yüzden boş bıraktım. Buraya bir adet depomuzu koyalım. Altın madenimizi koyalım. Peşine de 29 tane kalan duvarla şöyle bir şey yapacağız. 19. Tamam. Bir tane bölüme yapabiliyoruz. Tamam, çok iyi. Bir adet topumuz, depomuz ve yine depomuz. Tamam. Şurası hava savunmasının yeri. Dediğim gibi burayı boş bıraktım. Yaylı tuzağı inşallah yerleştirelim. Evet. Basit ama şimdilik mecbur kullanacağım düzen bu şekilde olacak. Nasıl bir şey yapabiliriz kalan 10 duvarla? Şöyle bir şey yapsak altın madeni sığmıyor. Tamam, sığmasın. <clears throat> Süs niyetine inşaatçı kulübesini koyarız biz de. Bir duvarı da oraya bırakalım. Şöyle savunmaların etrafını bunlarla çevirelim.
Ki direkt savunmalara ulaşmasın saldıran kişi. Evet, şu anlık ideal. İki inşaatçımız da tekrardan boşa çıkmış. Laboratuvara bakalım. Yükseltecek bir şey yok. Çünkü önce laboratuvarın kendisini yükseltmem gerekiyor. Ama direkt basmayacağım. Önce biraz ganimet kasıp duvarları geliştirmem gerekiyor. 75.000 altın yenir. O zaman şöyle bir yiyelim. Bir de gerek yok. Değil de. Altın ihtiyacımız çok fazla. Tek havan kaldı. Bu köy güçleniyor aslında. Kaldırın kızlar. Yüreğimsizler. 50 tane okçum hala ayakta. Güzel haber. Ve 3 yıldız. Okçularımızın ikisi de fullendi maşallah diyoruz. Şimdi bir tane duvar 10.000'e yükseliyor. O yüzden bu yaptığımız kısmı önce bir evet, altını sıfıra sıfırladım arkadaşlar. Biz altın kasarken şu ufak tefek yükseltmeleri yapsak bir tane inşaatçının boşta olması yetiyor zaten. Yok artık. Savaşacak bile altın bırakmadık. Sonra hızlıca şuradan Zaten orada hemen eğitildiğinden dolayı tüm okçularımızı boş da olsa göndereceğiz. Burayı da üçledik. Zaten üçlemezsek oyunu direkt silmeliydik. Evet. Şimdi bize gerçek ganimet lazım. 2000, 42.000. 4 duvardan eder. Şöyle yapacağım. Seri seri kasmak için hiç üçlemeyi beklemiyorum. 50'yi geçtikten sonra ve altını aldıktan sonra direktmen savaşı bitireceğim. 50'yi geçelim ki kupa bir de olsa gitmesin. Evet, altın da bitti. %50'yi de geçtik. O yüzden bu savaşı bitiriyorum. Hızlıdan yeni savaş. Yeni saldırı. Rakip aranıyor. Oo. Çok güzel. Buradan güzel altın alacağız ama %50 alamayız. Evet. Altın olarak depoyu fulleriz diye düşünüyorum. Gerçi orada bir ücret var. O maden ücret. Artık şuradaki madenlere erişsem çok iyi olacak. Zaten 20.000 altın sonra depo fullenecek. Evet, depo full artık direkt savaşı bitiriyorum. Resmen yağmalıyoruz. Orada hazır. Bir an orada olmayınca korktum. Eğitmek mi gerekiyor diye. Yani tuzağı şuradan bir alalım. Şu bombayı da şuraya. Len. Şuraya alalım. Buraya alalım. Aynen. Ve duvar basmaya devam edelim. Son bir duvar daha basıp altınımızı tekrardan sıfıra kavuşturduk. Evet. 40.000 altın derken eyvah eyvah. Bunu az önce de yaptık. Hesaplamadan. Savaşacak para kalmadı.
Neyse. <clears throat> En azından çok da bir altın yoktu. Ama altınları alamıyoruz çünkü madenler içeride. Duvarımız içeriye erişebilecek mi? Evet, bir tanesine ulaştık. Zaten bir tane tek top kaldı tek savunma olarak. Bunlar ne yapıyor burada? Ey yavrum ey. Biz burada savaşalım. Siz burada klan kalesine oynayın. Tamam. Altını aldık. %50'yi de geçtik. Hemen savaşı bitir diyorum. Taş verecek. 10 taş. Güzel. Şimdi 4 adet daha duvar basıyoruz. Savaşacak paramız var. Takip ediyorum. Evet. 7000 altın olmaz. 5000 altın da olmaz. Bu da olmaz. Düşündürdü ama olmaz. Hayır. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Saçmalama, saçmalama. 17.000 altında olmaz. Bu olur. Bu yenir. Ama neden bu kadar altın madenleri içeri koyup da iksirleri dışarı koyuyorlar? Derken bunu savunmaları zaten Rusya'ya bırakmış savunmaları. Köyün her yerini aldıktan sonra savunmalar öyle müdahale ediyor. Evet. Çok iyi ilerliyor. Belediye binasını köy işlemedi ya. Savunmaları o kadar saçma koymuş ki. Hangi savaş filminden taktik almış bilmiyorum. Ve köyü üçledik. Arkadaşlar bayağı da bir duvar geliştirdik aslında. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Klan kalesini yükseltmeye vereceğim.
Bir de bunun yanında altınla kazandığımız altınla, total altın. 6 adet daha duvar basacağım. Ve bunun peşine de laboratuvarı basacağız. Hava savunmasını daha sonra inşa ederim ben video dışında. Güzel bir bölüm oldu. Biraz da uzun oldu. İkinci bölüme böyle son verelim. Şu anda duvarlarımız 4 oldu. Bir düzen kurduk. Kışla vesaire geliştirecek daha çok iş var zaten. Şimdilik bu kadar yeterli diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer serileri takip etmek için abone olun. İyi günler.